Şimdi ne yapacağız? Mehmet'ten mi yanayız, Konstantinos'tan mı?
Osmanlılar Konstantiniye'ye gelmeden önce biz Sultan Mehmet'le bir sözleşme imzalamıştık. O zaman Galata'nın Osmanlı'ya hizmet ettiğini düşünüyorum.
Ne yani? Konstantinos'un bizi öldürmesini mi istiyorsun?
Ve Mehmet biraz düşün. Mehmet Konstantinopolis'i aldığında intikamını alacaktır.
Ben Bizans'tan yanayım. Ve ben onlar için hayatım boyunca olacağım.
Bizans tarafındaysanız defolup gidin. Hadi sen de git. Ben seninleyim. Seninle gurur duyuyorum Niko. Şimdi git ve dinlen.